Herkese merhabalar. Pratik Yemek Tarifleri kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte saraylara layık saray helvası yapıyoruz. Çikolatalı saray helvası için gerekli olan malzemelerimiz üç su bardağı un, bir paket vanilya, yarım su bardağı sıvı yağ, bir su bardağından bir parmak eksik pudra şekeri ve yüz gram tereyağı ya da margarin kullanabilirsiniz. Ben margarin kullandım çünkü tadı aşırı yoğun olmasın diye tereyağı biraz yoğun yapabilir tadını. İlk olarak üç su bardağı unumuzu yağsız kuru tavamıza alıyoruz. Ortalama yirmi yirmi beş dakika kadar sadece kısık ateşte kavuruyoruz. Karıştırarak kavurmaya devam edin ki yanmasın. Daha sonra erittiğimiz margarinimizin içerisine sıvı yağımızı ekleyip unumuzun üzerine koyuyoruz ve güzelce kaşık yardımıyla eze eze karıştırıyoruz. Tadına bayılacaksınız. Mutlaka yapmanızı tavsiye ediyorum. iki üç dakika güzelce karıştırıp kavurduktan sonra tekrardan pudra şekerini ve vanilyamızı ekliyoruz. Bunları da yaparken lütfen ocağınızın kısık ateşte olmasına özen gösterin. Pudra şekerimizi ve vanilyamızı da koyduktan sonra tekrardan kısık ateşte güzelce ezerek karıştırıyoruz. Güzelce kavrulan helvamızı yağlı kağıt serdiğimiz bir borcama alıyoruz. Borcama büyüklüğü sizin tercihinize kalmış. Ne kadar geniş yaparsanız helvanız o kadar ince olur ama ne kadar küçük bir borcamda ya da şekil vereceğiniz bir kapta yaparsanız daha güzel görüntüye sahip bir helvanız olur. Güzelce bastırarak yaydırıyoruz. Lütfen helvanız sıcakken kesim yapın. Soğuduktan sonra kesim yapamazsınız çünkü çok dağılacağı için. Sıcakken kesiminizi yapın. Öyle buzdolabına atın. Buzdolabında ortalama iki üç saat kadar kalacak. Ben biraz sabredemedim, o yüzden yarım saat kadar buzdolabın buzluk bölümünde soğumasını bekledim. Ve soğuduktan sonra güzelce ayrılıyor birbirine. Benmari usulü erittiğim bitter çikolatamla kaplıyorum. Hepsini kaplamadım. Kimisinin üzerine sadece şekil vererek yaptım. Tadı gerçekten enfes. Mutlaka denemelisiniz. Daha birçok tarif için Instagram Pratik Yemek Tarifleri sayfamdan ulaşabilirsiniz.
Çikolatalı pişmaniye tadında artık çok seveceğiniz evdeki malzemelerle kolay bir tarif olacak. Şimdiden herkesin ellerine sağlık. Videoyu beğendiyseniz videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Eğer tarifi denediyseniz Instagram üzerinden mesaj olarak tarifin resmini paylaşabilirsiniz. Herkese iyi günler diliyorum. Herkese afiyet olsun.